Emanet yerine ulaştı Halit.
Ulaştı hanım ağam.
Hakkıyla ilgilensinler, hiçbir şey eksik kalmaz.
Tamam hanım ağam.
En ufak bir aksilik istemiyorum. Peki ailenin hediyesi verildi mi?
Vermişlerdir hanım ağam.
İyi. İyi, güzel.
Sonrası için bizden haber bekleyecekler hanım ağam.
Beklesinler bakalım.
Füsun Aslan Bey.
Aha. Beklediğimiz an geldi.
Sadece konuşmak istiyorum. Baş başa.
Fırat ne oluyor?
Merak etme, yok bir şey. Hadi salona geçelim, konuşuruz.
Gergin ağam olay çıkaracak belli ki. Öyle bırakacak mısın?
Fırat, Miran iyi görünmüyor. Bir şey mi?
Tamam, tamam. Güven bana. Bir şey olmayacak. Tamam. Hadi.
Ya bu ne kadar uzun sürecek böyle? Ben annemleri görmeye gidecektim yani. Ne olacak?
Şu an meselem bu mu gerçekten? Gerçekten çok ilginç birisin sen.
Haydi herkes salona geçsin. Hadi kıpraşma, hadi.
Sen beni terslemeye devam et. Çıt kırıldım, ne olacak? <laughs> Sen sefanı sür. Aslan Bey gelin olarak. Az kaldı az. Konuş. Konuş, ben sana göstereceğim.
Buraya ne yakıp yıkmaya ne de evladım elinde diye önünde diz çökmeye gelmedim. Ben buraya öfkeyle kalkıp zararla oturmanın ne demek olduğunu en acı yoldan öğrendiğim için geldim. Sen bana iki can borçlusun. Biri kucağıma alamadığım evladım. Diğeri de doyamadığım babam.
Buna dayanması çok zor. Çok zor. Ama mecburum. Mecburum çünkü hiçbir acı bir ananın evlat acısından daha zor değil. Hiçbir intikam bundan daha büyük değil. Sen içindeki merhametine kadar söküp atmış olsan da anasın. Reyyan'ı en iyi sen anlarsın. Bak, silahsız karşındayım. Bütün defterleri de kapatmaya hazırım. Bana borcun olan iki canı karşılık tek bir can istiyorum. Oğlumu.
Beni yanılttın Miran. Şaşırttın. Madem bütün defterleri kapamaya hazırsın, o vakit istediğim her şeyi alırım.
Oğlum nerede?
Oğlunu canıma yonga yaptım. Mecburdum. O kadar silah üzerime çevrilmişken çarem yoktu Miran.
Kimse sana dokunmayacak. Tamam. Senin canının yongası benim beş günlük evladım değil. Benim.
Bak ben senin sözüne güveniyorum. Sen sözüne güvenilir bir adamsın ama ben etrafındakilere güvenmiyorum. O yüzden sözünün bir ehemmiyeti yoktur. Sen sözünde durursun ama ardındakiler durmaz.
Ne istiyorsun? Peki, emin olmak için ne istiyorsun?
Sana oğlunu vereceğim Miran Şadoğlu. Ama tek bir şartla.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.